Toty. Aa, bak çıkardı işte. Bismillahirrahmanirrahim. Hayatın değişebilir. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcusu. <laughs> Çıkardım işte. Gol geldi, Messi geldi. Keçi, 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 keçi. Yaz şimdi her yere yaz. Ege Messi çıkardı diye. <laughs> Keçi yok mu burada bir yerde? Keçi getirin bana keçi. Oğlum evde keçi lazım. Keçi yok mu evde? Keçi yok evimde. Ananı satayım. Keçiye benzeyen bir şey lazım. Messi geldi. Şu fotoğrafa bak bir. Ananı satayım oldu, kafayı yedim. Oo.